Meral Akşener seçimi kazanmaları halinde ilk önce Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kazanacaklar. Doğru mu? Bunu kazandıktan sonra da ne yapacaklar? Partiler yine 6 ittifak mı olur? 6+1 mi olur? 8 mi olur? 5 mi olur? Kazandıktan sonra hadi parlamenter sisteme geçelim diyecekler. Parlamenter sisteme geçmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirecekler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde 3'te 2 çoğunluğu toplamaları zor gözüküyor. 3'te 2 çoğunluğu toplayamayacaklarından dolayı referanduma gitmeleri gerekiyor. Referanduma gitmeleri demek seçimlerden yaklaşık bir 3 yıl bir zaman alır. 2-3 yıl zaman alır. Ben bir iddiada bulunuyorum. Diyorum ki Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu diyelim. Meral Akşener'le anlaştılar. Dediler ki seçimi kazanalım. İşte parlamenter sisteme geçelim. Sen yine Cumhurbaşkanı kal Kılıçdaroğlu. Ben de başbakan olayım şekliyle hareket ediyor. Meral Akşener'in bir hayali var. Başbakan olmak. 15 Temmuz öncesinde de kısa bir süre önce başbakan olacağım dedi. 15 Temmuz'dan önce dedi. 15 Temmuz'dan sonra bir başbakan olamadı. Daha sonra şimdi yine başbakan olacağım diyor devamlı. Seçim kazanıp da eğer Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa 2 kere 2 4. Buradan söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Yani kazanırsa Kemal Kılıçdaroğlu asla parlamenter sisteme geçmez. Böyle bir güç varken o gücü asla elinden götürmeyecektir Kemal Kılıçdaroğlu. O gücü elinde tutacak. Çünkü bu defa ikna etmeye çalışacaktır. Diyecek ki elimizde böyle bir güç var. Bu gücü niye kullanmayalım? Diyecektir. Yani ben böyle söyleyeyim, siz beni eleştirin. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı sistemine göre seçildikten sonra parlamenter sisteme geçmeyecektir. Geçiyor gibi gözükecektir. Bir takım engellerden, şeylerden dolayı olmuyor. Ne yapalım? İstiyordum, istiyorum diyecektir. Meral Akşener de muhalefet bayrağını o zaman yine açacaktır. Çünkü başbakan olmak istiyor ya. Bir türlü başaramadı başbakan olmayı Meral Akşener. Şimdi manşetinde de parlamenter sistemi diyor ki Recep Tayyip Erdoğan da isteyecek diyor. Yarın seçimlerden sonra ana muhalefet partisi olacak diyor. Hoşuna gidecek diyor efendim parlamenter sistem diyor. İddiada bulunuyor Meral Akşener efendim.